Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay bir tığ iş örgü modeli çalışacağız ama çok zarif bir model olacak. Anlatımımı yaparken iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım ve ip olarak da Alize Diva ip kullanacağım. Renk kodunu eğer merak ederseniz de Alize Diva Color yüz yetmiş sekiz. Alize Diva Color yüz yetmiş sekiz. Ben şöyle etiketi ters tutuyorum çünkü videoyu edit yapacağım. O yüzden e, göstermek istemedim aslında ama renk kodunu da vermiş oldum. İsterseniz hemen modelimizin yapımına birlikte geçelim. Öncelikle bir miktar zincir hazırlayarak modelimize başlayacağız. Dediğim gibi hemen zincirlerimizi hazırlamaya başlayalım. Kilit zincirimi yapıyorum ve ardından bir tane zincirimi çektim. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesi için bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şöyle zincirlerimi hazırladım. Bu kadar zincir model anlatımına yeterli olacaktır. Birinci değil, ikinci zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine yine bir tane sık iğne yapıyorum. Toplamda iki tane sık iğnemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincirime girdim. Bir tane sık iğne yapıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Üçüncüye de sık iğne yapıyorum. Toplamda üç tane sık iğnemizi yaptık. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. iki, dört, altı ve yedinciye bir tane sık iğne. Yanındakine sık iğne ve yanındakine sık iğne. Yine üç tane sık iğnemi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye girdim. Buradan yine bir tane sık iğne yaptım. Sık iğnelerimi yine üçe tamamlıyorum. Bakayım şöyle zincirim yeter mi? Sanırım yeterli olur. Şimdi hanımlar bakın bu şekilde yuvalar hazırlıyoruz ya. Bu sayıları tek sayıda bırakacağız. Yani üç, beş, yedi şeklinde yapacağız. Ben üç tane e, yuvamı hazırladım. iki tane daha yuvamı hazırlayıp geliyorum.
Yuvalarımı hazırladım. Bakın yine üç tane sık iğnemi yaptım. En son yine iki tane sık iğneyle sırayı bitirdim. Bakın sonda yine başta yaptığım gibi iki tane sık iğnemi yaptım ve sıramı bitirdim.
Şimdi başta ve
Şimdi döndürdüm. Bir tane zincirimi çektim ben. Bu ilk sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şimdi buradan şu ikinciye yapmıyorum bakın. Bu ikinciye yapmıyorum. Hemen bu boşluğa giriyorum, zincir boşluğuna. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Aynı zincir boşluğuna tekrar beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş. beş tane sık iğnemden sonra bakın bu iki tane kenardaki sık iğneyi bırakıyorum. Ortadaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından bu taraftakini de yine bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. iki zincir ve yine beş tane sık iğne. Aynı zincir boşluğunda. dört, beş. Kenardaki sık iğneleri bırakıyoruz. Ortaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Zincir boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş. iki zincir. Aynı şekilde beş tane daha sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Ortadakine bir tane sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Burada şimdi iki tane sık iğnemiz var ya, ilkini geçtik. Sonuncu sık iğneme bir tane sık iğne yaptım. Döndürdük yine modeli. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. altı da yapabiliriz. Tığım ipimi aldım. Şimdi şuradaki iki zincirlik boşluğuma giriyorum. Oradan şöyle uzunca tutup bir tane trabzan yapıyorum. İpimi aldım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Aynı zincir boşluğunda. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane trabzan yapıyorum. Aldım ipimi. Tekrar bir sonraki modele geçiyorum. İki zincirlik boşluktan tekrardan dokuz tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane trabzan yapıyorum. Şimdi hanımlar bakın, burada sıra sonuna kadar yapacağımız işlem bu. Her bir bu sık iğnelerin arasındaki iki zincirlik boşluğa toplamda dokuz tane hafif uzun tutarak trabzan yapıyoruz. dokuzar dokuzar trabzanlarımı tamamladım. Tığım ipime şöyle iki kere alıyorum. Ve burada bir alt sırada tek yaptığımız sık iğne tepesine üçlü bir trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum bakın. Eğer trabzanınız biraz kısa kalırsa uzun da tutabilirsiniz sizler. Bir tane zincir çekiyorum. Bu bir tane zincirimden sonra yaptığım bu trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi dokuz tane trabzanım var. İlkinin şöyle etrafından giriyorum. Buraya bir tane şöyle etrafından doğru sık iğne yapıyorum. İkinciye etrafından sık iğne. Üçüncüye sık iğne. Dördüncüye sık iğne. Beşinciye sık iğne. Altıncıya, yedinciye, sekizinciye ve dokuzuncuya sık iğne. Şimdi hemen diğer modele geçiyorum. Bu sırada yaptığım işlem bütün trabzanlarımın etrafından bu şekilde sık iğneler yapıyorum. İkinci modeli de tamamlayalım. Alize e, Angora Gold ipe de çok güzel yakışacağını düşünüyorum hanımlar. Diva'da da çok güzel duruyor ama bu Diva biraz böyle hani yumuşak olduğu için onda daha böyle bir tok durur diye düşünüyorum. Yani tercih tamamen sizin. Bu şekilde bütün trabzanlarımızın tepelerinden yani etrafından dolanarak sık iğnelerimizi tamamlayalım. Şimdi hepsini tek tek tamamladım ve en son bu kenarda çektiğim zincirin de tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıramı bu şekilde bitiriyorum. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Şimdi burada bizim şu sık iğne hariç dokuz tane sık iğnemiz var ya etraftan yaptığımız. Onun bir, iki, üç, dördüncüsüne giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Yanındakine sık iğne. Şimdi sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şuradan tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye Beşinciye ve altıncıya. Şimdi modeli kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Eğrim yapıyorum diye baktım ama bazen bu etraftan sık iğne yapınca sayısını şaşırabiliyorum ben. İnşallah sizler şaşırmıyorsunuzdur. sekiz taneden sonra dördüncüye. Burayı böyle zincir geçişi yapıyoruz. Aslında ilk kurduğumuz şu sırayı yapıyoruz ama yarım modellerde yapacağız buraya. Dediğim gibi e, modeli kaydırma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu sona da yine yarım model yapacağız. bir, iki, üç, dört tane zincir. Burada yaptığım bu bir altta trabzan tepesine sık, e, trabzan yaptık ya. Oraya yine bir tane trabzan yapıyorum. Sıramı bitirdim. Şimdi bir tane zincir, bu trabzan tepesine bir tane sık iğne. Ardından bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum bu beş zincirlik boşluğa. Bir tane de üç, üç tane sık iğnemin ortasındakine. Zincir boşluğuna. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon. Burada küçük bir tane zincir çekeceğiz ki modeli yapalım. beş tane sık iğne, ardından yine beş tane sık iğne. üç, dört, beş. Ortadaki sık iğneye sık iğne. beş tane sık iğne. Bakın kenardaki sık iğneleri yine boş bırakıyoruz. Sadece kenarları farklı oluyor bu modelde. Onu da zaten yarım trabzan yapıyoruz ki modeli kaydırabilelim. üç, dört, beş. Ortadakine sık iğne. Bu şekilde tamamlayacağım. beş tane de burayı sık iğne yapıp dönüyorum. Tamamladım bu sıramı da. beş tane sık iğneden sonra buraya yine bir tane şöyle zincirden de sık iğne yapıyorum. Döndürdüm ve şimdi buraya bu modelin yarımını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere aldım tığım ipimi. Bu en son yaptığım sık iğneye. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan. Uzun uzun tutarak. Aldım ipimi. Bakın buradaki sık iğnelerimin iki zincirlik boşluğuna, e, sık iğnelerimin arasındaki iki zincirlik boşluğa gidiyorum. Buraya yine dokuz tane trabzan yapıyorum. Bu ortadakiler çünkü tam model. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi sonuncuyu da yapamadım. Bazen böyle oluyor. En son geldiğiniz zaman işler ters gidiyor. Şimdi dokuz tane trabzanımı buraya yine yaptım. dokuz, dokuz, dokuz. Buradaki sık iğneden de beş tane tamamlayıp geliyorum. Evet, buraya da en son sık iğnemi tepesine de beş tane trabzanımı yaptım. Bir trabzan da fazladan ekliyorum. Döndürdüm modelimi. Şimdi burada bir tane zincir, ilk trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum. Ve ardından şurada yaptığım işlemi tekrarlıyorum hanımlar. Ne yapıyorduk? Şu açalım. İpim biraz yumuşak. İpler çok birbirine yakın. Bir tane sık iğne. İkinci sık iğne. Üçüncü sık iğne. Dördüncü ve beşinci. Diğerine geçiyorum. Trabzan tepelerinden değil, trabzanlarımın her birinin etrafından sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Ben şimdi yine sona kadar gideceğim. Her bir trabzanımın etrafından sık iğnelerimi tamamlayacağım. Köşede tekrar buluşacağız. Evet hanımlar, buradaki beş tane trabzanımın da bu şekilde etraflarından sık iğnemi yaptıktan sonra zincirimin de tepesinden bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimizi aslında şu anda tamamlamış olduk. Modelimin anlatımı bitti. Şöyle bir göstereyim. Böyle çok güzel cici bir model oluyor hanımlar. Ee, şimdi modeli tekrar baştan başlatacağız. Bir tane zincir, bir, iki tane sık iğne ve ardından ne yapmıştık? sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yapamadım yine, sona gelmiştik çünkü. Ve buradan yine bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne, beşinciye sık iğne, altıncıya sık iğne, yedi, sekiz, dokuz boşta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bakın aynı işlemi tekrarlıyorum. Şu alttan ilmeğini tutuyor bir taraftan tığım da. Evet, modeli tekrar bu şekilde baştan başlatıyorsunuz. Bu şekilde tıpkı şurada yaptığımız gibi tam ortada kalacak şekilde üçer tane sık iğne yapıyorsunuz. Sona geldik ya, bir tane buradan sık iğne, bir tane bu en köşeden sık iğne ve ondan sonra iki, üç, dört, beş diye artık modele devam ettiriyorsunuz. Anlatımım bu kadardı. Modelim de bu şekilde ilerletilmiş halinde hemencik size göstereyim.
İlerletilmiş hali bu hanımlar. Çok güzel, çok şık, benim çok keyif alarak ördüğüm bir model. Diğer tarafı da bu şekilde. Umarım modelimi beğenmiş ve memnun kalmışsınızdır. Sizin için yararlı bir videoda olmuştur. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.